Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilgisi Öğretmeni Arife Ovacıklı. Bu videomuzda sizlere 7. sınıfların 6. ünitesinde yer alan insanda üreme, büyüme ve gelişmeden bahsetmek istiyorum. Öncelikle üreme hücreleriyle başlayalım konumuza. Beslenme, boşaltım, sindirim, solunum ve üreme gibi olaylar canlıların ortak özellikleridir. Canlıların kendilerine benzer canlılar oluşturmasına üreme denir. Bu olay sayesinde canlılar nesillerini devam ettirir. İnsanlarda üremeyi biri anneden, diğeri babadan gelen çok özel iki hücre sağlar. Bu iki hücre annenin vücudunda birleşerek bebeği oluşturur diyoruz. Evet arkadaşlar, daha önceki videolarımızda bahsetmiştik eşeyli ve eşeysiz üremeden. İnsandaki üreme çeşidi arkadaşlar eşeyli üremedir. Ne demekti peki eşeyli üreme? Eşeyli üreme arkadaşlar anne ve baba olacak ortada. Biri dişi, biri erkek, iki bireyimiz olacak. Anneden oluşan yumurta hücresi ile babadan oluşan sperm hücresi birleşerek bir döllenme olayı ortaya çıkacak. Bu döllenme sonucunda bir yapımız oluşacak. Biz buna zigot ismini vereceğiz. Eğer böyle bir olay varsa biz buna eşeyli üreme demiştik arkadaşlar. İnsanlarda da bu eşeyli üremeden bahsediyoruz. Peki bir de üremeyi hatırlayalım. Üreme dediğimiz canlıların hayatlarını devam ettirmek için bir şart değildi. Üreme dediğimiz şey arkadaşlar canlıların nesillerinin devam etmesi için bir şarttı. Yani bir canlı, bu ister bitki olsun, ister hayvan olsun, isterse insan olsun arkadaşlar, isterse tek hücreli canlılar olsun. Burada bir canlı yaşamını devam etmek için üreme yapmaz. Üreme yapmadan da hayatına gayet güzel bir şekilde devam edebilir. Fakat kendisine benzer nesillerin devam etmesini istiyorsa, soyunun tükenmemesini istiyorsa orada arkadaşlar üreme yapmak zorundadır. Ve canlıların ortak bir özelliğidir. Tek hücrelilerden tutun çok hücreli canlıların hepsi arkadaşlar üreme yapar, yani ortak bir özelliğimizdir diyebiliriz. Şimdi bizim oluşmamızı sağlayan bu hücreleri ve bu hücreleri oluşturan organları daha yakından inceleyelim arkadaşlar. Erkek üreme hücresine sperm, dişi üreme hücresine yumurta adı verilir arkadaşlar. Spermin şekli buradaki şekilde gördüğümüz gibidir. Yumurtanın şekli ise ikinci resimde gördüğümüz gibidir. Burada ikisinin arasındaki farklardan bahsetmek zorundayız arkadaşlar. Birinci farkımız, sperm hücresi hareketlidir ama yumurta hücresi hareketsizdir arkadaşlar. Sperm kamçısı sayesinde, arkadaki kuyruğu sayesinde çok kolay bir şekilde hareket edebiliyorken yumurta arkadaşlar hareketsizdir. Sperm bir seferde milyonlarca üretilebilirken fakat yumurta arkadaşlar bir tane üretilir.
Şurası spermimiz olsun. Burası da yumurtamız olsun arkadaşlar. Spermin boyu arkadaşlar küçüktür. Yumurtanın boyu ise sperme göre oldukça büyüktür arkadaşlar. Spermimiz küçük olduğu için sitoplazması azdır. Yumurtamız büyük olduğu için sitoplazması fazladır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, sperm ve yumurtamızın ortak özellikleri veya farkları bunlar. İkisi de ortak özelliği üreme hücresi olması. Biri erkek üreme hücresi, biri dişi üreme hücresi. Sperm bir seferde arkadaşlar milyonlarca üretilir. Sperm hareketlidir. Boyu yumurtaya göre oldukça küçüktür ve sitoplazması azdır. Yumurta ise bir seferde arkadaşlar bir tane üretilir. Yumurta hücresi hareketsizdir. Yapısı sperme göre oldukça büyüktür. Büyük olduğu için de sitoplazması fazladır diyebiliriz. Evet, bir doğru yanlışımız var arkadaşlar. Canlıların kendilerine benzer yeni canlılar oluşturmasına üreme denir. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Canlılar hayatlarını sürdürebilmek için üremek zorundadır. Hayır. Canlılar hayatlarını devam ettirmek için üremek zorunda değildir. Üreme yapmadan da canlılar bir güzel hayatına devam edebilir. Sadece nesillerinin devam etmesi için üremek zorundadır diyoruz. Bu yüzden yanlış. İnsanlarda üremeyi sağlayan yapılar görevlerine göre farklı yapılar kazanmış hücrelerdir. Evet arkadaşlar, sperm ve yumurtaya bakarsak görevlerine göre farklı yapılar kazanmıştır. Örneğin sperm hareketliyken yumurta hareketsizdir. Bu yüzden bu ifadeye doğru diyebiliriz. Erkek üreme hücresine yumurta değil sperm denir arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz de yanlıştır diyoruz. Beşincisi, yumurta ve sperm hücresi annenin vücudunda birleşerek bebeğin oluşmasını sağlar. Evet arkadaşlar, birazdan bahsedeceğiz. Annenin vücudunda birleşme oluşur. O yüzden doğrudur diyoruz. Üreme tüm canlıların ortak özelliğidir. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Sperm baş kısmı sayesinde hareket edebilir. Baş kısmı değil, kuyruk kısmı sayesinde hareket edebilir. Baş kısmı sadece gideceği yere karar verir arkadaşlar. O yüzden yanlıştır. Dişi üreme hücresi olan sperm hareketsizdir. Ama dişi üreme hücresine sperm diyemeyiz arkadaşlar. Dişi üreme hücremiz yumurtadır diyoruz. O yüzden bu da yanlış bir ifadedir diyebiliriz. Üreme organlarımızı inceleyelim arkadaşlar yakından. İnsanlarda üremeyi sağlayan organların görevi aynı olmakla birlikte yapıları birbirinden farklıdır.
Dişilerde üremeyi sağlayan yapı ve organları şekilde gördüğümüz gibidir. Dişi üreme hücresi olan yumurta yumurtalıkta üretilir. Yumurta, yumurta kanalında sperm ile karşılaşırsa döllenme olayı gerçekleşir. Döllenmiş yumurta hücresi olan zigot gelişimini döl yatağında tamamlar. Öncelikle arkadaşlar bu yapıların isimlerini bilmek zorundayız. Bize sorularda bu şekli verip buradaki şekillerde neyin ne olduğunu soracaklar. O yüzden öncelikle yapımızı inceleyerek başlayalım. Daha sonra arkasından görevlerini de verelim arkadaşlar. Dişi bireylerde kasık kısmında arkadaşlar iki tane yumurtalık bulunur. Şu kısımlar yumurtalıktır. Bu yumurtalık bize her ay birer tane olmak üzere yumurta üretir arkadaşlar. Biri bir ay sağ taraftansa diğer ay sol taraftan. Yani sürekli bir ay biri bir ay biri sırayla arkadaşlar yumurta üretir. Normal insanlarda bazen ilaç kullanımıyla bu değişebilir. Daha sonra bu yumurtanın döl yatağına bağlandığı kısma yumurta kanalı diyoruz. Yumurta kanalı arkadaşlar döllenmenin gerçekleştiği yerdir. O yüzden burası çok önemli. Döllenmenin gerçekleştiği yere yumurta kanalı diyoruz. Yumurtalık ise yumurtayı üreten yerdir. Evet, daha sonra arkadaşlar şu kısma döl yatağı veya rahim ismini veriyoruz. Burada arkadaşlar döl yatağı ne işe yarar? Döllenmiş bir yumurtamız varsa bu gelerek döl yatağına tutunur arkadaşlar. Burada tutunarak 9 ay boyunca burada gelişimine devam eder. Yani bebeğin gelişip büyüdüğü yerdir diyoruz. Vajina ise dışarıya açılan açıklıktır arkadaşlar. Üreme organımızdır. Buradaki üreme organımız ne işe yarar? Ya arkadaşlar döllenmiş yumurtanın bebek olarak dışarıya atıldığı kısım veya arkadaşlar döllenmemiş yumurtanın kan olarak dışarıya atıldığı kısımdır diyebiliriz. Burada arkadaşlar şimdi döllenme olayına bakacak olursak. Biliyorsunuz ki biraz önce de söyledik, spermimiz hareketli olan kısımda ama yumurtamız hareketli değildi. Burada arkadaşlar yumurta üretildikten sonra yumurta öncelikle yumurtalıkta üretilir. Daha sonra burada yumurta kanalına doğru çok yavaş bir şekilde hareket yapar arkadaşlar. Normalde evet yumurtaya biz hareketsiz dedik fakat burada yaklaşık 2 milimlik bir yolu 2 hafta gibi bir sürede aldığı için biz bunun hareketini ihmal ediyoruz, hareketsiz diyoruz. Yumurta bu noktaya geldiği anda eğer spermle karşılaşırsa arkadaşlar burada döllenme gerçekleşir. Döllenme gerçekleştikten sonra bu döllenmiş yumurtamız artık zigot ismini alır. Zigotumuz gelip döl yatağına tutunur. Döl yatağına tutunan zigotumuz da arkadaşlar burada sürekli mitoz bölünme gerçekleşir. Mitoz. Sürekli mitoz bölünme ile önce arkadaşlar zigot, sonra embriyo, sonra fetüs, En son bebek ismini alır diyoruz arkadaşlar. Daha sonra 9 ayını tamamladıktan sonra vajinadan dışarıya atılır. Peki buradaki yumurtamız spermle karşılaşmazsa ne olur? Buradaki yumurtamız arkadaşlar eğer spermle karşılaşmazsa burada çekirdeği arkadaşlar etrafındaki zarı patlayarak kan olarak vücuttan dışarıya atılır. Biz buna regli dönemi ya da adet dönemi denilir arkadaşlar. Her ay belli bir süre boyunca burada dışarıya atılır diyebiliriz. Gelelim erkeklerde üremeyi sağlayan yapı ve organlara. Burada arkadaşlar yapı ve organlarımıza bakarsak erkek üreme hücresi olan sperm testislerde üretilir. Spermler olgunlaştıktan sonra sperm kanalından dışarıya atılır. Salgı bezlerinden salgılanan salgılar spermlerin atılmasını kolaylaştırır. İlk olarak arkadaşlar testisimizle başlıyoruz. Testisimiz burada üreme organının alt tarafında bulunan bir yapıdır arkadaşlar. Buradaki testisler sperm üretmeyi sağlar. Burada şuna da dikkat etmek istiyorum. Dişilerde 2 tane yumurtalık vardı. Erkeklerde de 2 tane testis var. Yani bunun sayısı 2'dir arkadaşlar. Dişilerde 2 tane yumurtalık, erkeklerde de 2 tane yumurtalık. Yani sperm ve yumurtanın üretildiği kısımlar ikişer tanedir. Bunu unutmuyoruz. Daha sonra üretilen spermimizin penise taşınmasını sağlayan arkadaşlar bir sperm kanalımız var. Bu spermin taşımasını sağlar. Spermin taşınmasını sağlar. Salgı bezlerimiz var arkadaşlar. Bu salgı bezlerimiz spermin hareketini kolaylaştırmak için kayganımsı bir sıvı üretir. Bu hareketi kolaylaştırmak için üretilen bir sıvıdır. Unutmuyoruz. Son olarak arkadaşlar penis ve üretramız var. Burası aslında arkadaşlar ikisi penis dediğimiz dıştaki yapının ismidir. Üretra içerideki arkadaşlar boşluktur. Burada penisin dışarıya arkadaşlar üretra yardımıyla hem spermlerin hem de idrarın dışarıya atıldığı kısımdır diyebiliriz. Sperm ve idrarın dışarıya atıldığı kısımdır diyoruz. Burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Penis ile testisler vücudun dışında bulunur. Burada bulunmasının sebebi çünkü arkadaşlar testislerde üretilen sperm vücut sıcaklığından dolayı bozulmaya uğrayabilir. Vücut sıcaklığımız da yüksek bir sıcaklık olduğu için vücudun dışında bulunur ki vücut sıcaklığımızdan etkilenmesin diye. Üreme sisteminin temizliği, hijyeni hem sağlık açısından son derece önemli bir konudur.
Üreme sistemi yapısı itibariyle hijyenin iyi bir şekilde sağlanamaması durumunda kaşıntı, yanma, batma, koku gibi istenmeyen sorunların beraberinde getirir. Hatta üreme sistemi enfeksiyonları kısırlığa kadar giden üreme organlarının hastalıklarına dahi yol açılabilir diyoruz arkadaşlar. Bu yüzden üreme organlarımızın temizliğine dikkat etmeliyiz diyoruz. Gelelim döllenme olayımız nasıl gerçekleşiyor? Döllenmeden sonra neler oluyor arkadaşlar? Bunlara bakalım. Şimdi şekilde gördüğümüz bir yumurtamız var. İlk olarak arkadaşlar biraz önce de bahsettiğimiz gibi yumurta yumurtalıkta üretildikten sonra yumurta kanalına gelir. Yumurta kanalına gelen yumurtamız eğer spermle karşılaşırsa buradan arkadaşlar birden fazla sperm bu yumurtanın etrafında pervane olur. Buradan sonra yumurta bu spermlerin içerisinden en yakışıklı olanı kendisine seçer. Diyelim ki şu yeşil olan arkadaşlar kendisine seçti, beğendi, hoşuna gitti. Daha sonra buradaki hücre zarını, biliyorsunuz ki yumurta bir hücredir arkadaşlar. Daha önceki yıllarda bahsetmiştik. Hücremiz bir sitoplazma, bir hücre zarı, bir de çekirdekten oluşuyordu. Hücre zarını delip geçebilmesi lazım spermin ama buna gücü yetmiyor. Zaten yapı olarak da çok küçük. Buradaki hücre zarı arkadaşlar hemen kendisini incelterek buradaki spermi içeriye alıyor. Ve sperm içeri girer girmez buradaki hücre zarını tekrar kapatıyor ki diğer spermler buraya kaçmasın diye. Burada arkadaşlar sperm girdikten sonra çekirdeğe doğru yol almaya başlıyor. Çekirdeğe gelen spermimiz burada birleşme yaşıyor ve buradan sonra artık döllenme gerçekleşiyor diyebiliriz. Buradaki döllenmeden sonra artık ilk döllenmiş yumurtaya biz zigot ismini veriyoruz. İlk döllendikten hemen sonra arkadaşlar. Daha sonra buradaki zigotumuz başlıyor mitoz bölünme geçirmeye. Önce böyle. Sonra biraz daha bölündü. 4 hücremiz oluştu arkadaşlar. Şöyle. Sonra bu iki katına çıktı, iki katına çıktı derken sürekli arkadaşlar büyüme gerçekleşti. Hatırlayalım, mitoz bölünme ne yapıyordu? Canlılarda büyüme, gelişme ve onarım yapıyordu. Hücremizin de büyüyüp çoğalabilmesi için burada arkadaşlar sürekli mitoz bölünme geçirmesi lazım. Mitoz bölünme geçirerek önce zigot, sonra embriyo, önce zigot, sonra embriyo, sonra fetüs arkadaşlar. En son dünyaya geldikten sonra ise bebek ismini alır diyebiliriz arkadaşlar. Bu döngüye dikkat. Buradaki sürecimiz bu şekilde ilerliyor diyebiliriz. Embriyonun sağlıklı gelişebilmesi için alınması gereken tedbirler nelerdir? Anne adayı beslenmesine dikkat etmeli, dengeli beslenmelidir diyoruz arkadaşlar. Neden peki? Şimdi arkadaşlar biraz önce bahsettiğimiz gibi eğer yumurtamız döl yatağına tutunursa, şu şekilde yumurta hücremiz vardı, yumurtalık dişilerdeki. Hemen şöyle bir yapısını çizmeye çalışayım sizin için.
Şöyle. Şurada arkadaşlar yumurtalıklarımız var. Bu yumurtalıklar da üretildi. Daha sonra yumurta kanalından döllenme gerçekleşti ve döl yatağına tutundu. Döl yatağına tutunan zigotumuz içerisinde arkadaşlar bir sıvı vardır. Biz buna amniyon sıvısı deriz. Bu sıvının içerisinde bir kordon bağı ile bu bağı ile anneye bağlanır. Hiç düşündünüz mü? Herkesin bir göbek deliği vardır ve bu göbek deliği neden var? Bu göbek deliği arkadaşlar biz anne karnındayken burada bir bağla annemize bağlanıyoruz. Bağlanıyoruz ki annemiz ne yerse biz de yiyelim. Annemiz ne içerse biz de içelim. Annemiz sigara mı içti? Biz de içiyoruz. Annemiz alkol mü kullandı? Biz de kullanıyoruz. Kafein içeren içecekler kullanırsa biz de kullanıyoruz. Annemiz bol sıvı ve su tüketirse biz de tüketmiş oluyoruz. Yani arkadaşlar boşaltımımızı, sindirimimizi, beslenmemizi komple bu bağdan yapıyoruz. O yüzden bu bağdan geçebilecek her şeyi arkadaşlar annenin düşünmesi gerekiyor. Bu yüzden de beslenmesine dikkat etmeli. Sigara, alkol, kafein içeren maddeleri kesinlikle kullanmamalı. Su, sıvı içecekleri bol tüketilmeli, meyve ve sebzeleri tüketimi daha çok tercih etmelidir. Gebelik oluşmasından itibaren anne adayının yeterli protein ve kalsiyum alması gerekir. Çünkü burada arkadaşlar bebek büyümeye başladığı andan itibaren kol ve bacakları gelişmeye başlayacaktır. Ve kol bacak dediğimiz şeyler kemik yapılardan oluşur. Kemiğin oluşabilmesi için de bizim kalsiyumumuza ihtiyacımız var. Annenin kalsiyumu buna yeterli gelmeyebilir. O yüzden dışarıdan sürekli kalsiyum takviyesi alması lazım. Anne adayı kesinlikle ağır şeyler taşımamalı. Çünkü arkadaşlar sonuçta burada alt tarafı vajina bir açıklıktır. Ve buradaki bebeği yukarıda kaslar tutuyor. Eğer ağır bir şey kaldırırsa buradaki kasların kasılıp gevşemesiyle birlikte bebek bu açıklıktan aşağıya düşebilir. Yani ölümle sonuçlanabilir. Bu yüzden arkadaşlar ağır bir şeyleri taşımamalıdır diyoruz. Röntgen, radyasyon, yayan aletlerden kesinlikle uzak durulmalı. Cep telefonuyla uzun süre konuşulmamalıdır. Çünkü radyasyon arkadaşlar zarar verir. Hastanelerde gördüyseniz röntgen çekilen odaların önünde hamileler veya hamilelik şüphesi olan insanlar bu odaya girmemelidir yazıyor. Çünkü röntgen hem anneye hem de karnındaki bebeğe zarar verebilir diyoruz. Stresten uzak durulmalı ve hamilelik dönemi rahat ve problemsiz bir şekilde geçirilmelidir diyebiliriz. Evet, gerçekleşme sırasına bakalım arkadaşlar birlikte. İlk önce döllenmeden önce olan şey arkadaşlar sperm henüz geliyor. Daha yumurtaya yaklaşıyor. O yüzden öncelikle 5 olmalı. Daha sonra bakalım spermimiz yumurtaya ulaşmış, yumurta karar verme aşamasında hangisinin yakışıklı olduğuna. O yüzden 1 diyoruz. Diğer arkadaşlar artık bölünme gerçekleşmeye başlıyor. Yani 4'tür diyebiliriz. Daha sonra burası arkadaşlar yavaş yavaş artık bebek şeklini almaya başlıyor.
Burada bebek şeklini almaya başlıyor. Burası da arkadaşlar daha sonra 3'tür diyebiliriz. Ve en sonda arkadaşlar burada bebek dünyaya gelmiştir diyoruz. Yani 2'dir diyebiliriz. Aşağıdaki verilen cümlelerden doğru olanların başındaki kutucuğa tik işareti koyalım. Döllenme olayı yumurta kanalında gerçekleşir. Evet arkadaşlar, yumurta kanalında yumurta ile spermin birleşmesi gerçekleşir. Sperm ve yumurtanın birleşip kaynaşmasına yani döllenmiş ilk yumurtaya zigot ismi verilir arkadaşlar. Burada ama arkadaşlar bize döllenmiş yumurtanın demesi lazım. Sperm ve yumurtanın birleşip kaynaşmasına zigot değil döllenme denir. Zigot dediğimiz şey döllenmiş yumurta demektir. O yüzden burası yanlış. Embriyo gelişimini döl yatağında tamamlar. Tabii ki arkadaşlar hatırlayın döl yatağına tutunuyordu, oraya yapışıyordu, orada gelişimine devam ediyordu. O yüzden bu da doğrudur diyoruz. Bir yumurta sadece bir sperm tarafından döllenir. Evet arkadaşlar ikinci sperm içeriye almaz, döllenme gerçekleşmez ikinci spermle. Döllenme olmadan bebek oluşabilir demiş. Hayır arkadaşlar, yumurta ve spermin birleşmemesi durumunda ortaya bebek diye bir şey çıkmaz diyoruz. O yüzden bu ifademiz de yanlıştır diyebiliriz. Gelelim ikizlerimize. Şimdi hepinizin aklındaki soruyu ben söyleyeyim burada. Hepiniz arkadaşlar şunu düşünüyorsunuz. Hocam burada bir tane sperm içeriye giriyor. Peki iki sperm girerse ne olur diyorsunuz. Burada arkadaşlar tek yumurta ikizi bu demek değil. Herkes sanki iki sperm girince evet iki tane yumurtayı döller burada tek yumurta ikizi oluşur gibi bir şey düşünüyorsunuz ama öyle bir şey değil. İkinci sperm girerse o döllenmeyi gerçekleştiremez. Bir yumurtanın çekirdeği ancak bir spermle çiftleşebilir. Yani döllenebilir. Ama burada iki sperm girerse zaten ilk ulaşan, çekirdeğe ilk ulaşan burada döllenmeyi gerçekleştirecektir. İkincinin bir işlevi kalmayacaktır arkadaşlar burada. O yüzden burada tek yumurta ikizinin bundan kaynaklandığını lütfen düşünmeyin. Peki nasıl oluyor tek yumurta ikizlerimiz? Tek yumurta ikizlerinde bebeklerin cinsiyetleri aynıdır. Bunlara bahsedeceğiz birazdan. Öncelikle nasıl oluştuğundan bahsedelim. Burada arkadaşlar yine bir tane yumurtamız var, bir tane spermimiz var. Ortada iki tane olan hiçbir şey yok tek yumurtada. Bir yumurta, bir sperm. Daha sonra arkadaşlar bu yumurta ve sperm yumurta kanalında döllenme yapıyorlar. Buraya kadar normal bir süreç. Döllenme yaptıktan sonra burada arkadaşlar hücremizin teker teker birer tane mitoz bölünme geçirmesi lazım. Her mitoz bölünmede hatırlayın bir hücreden iki hücre, daha sonra bu hücrelerden yine ikişer hücre oluşarak bu şekilde devam ediyordu yoluna. Ama burada mitoz bölünme geçirirken bir fazla bölünme geçiriyor. O yüzden bir hücremizden iki tane oluşması gerekirken kalkıyor dört tane oluşuyor gibi düşünün. Yani bir embriyodan arkadaşlar bir anda iki embriyo olmaya başlıyor. Bu yüzden bunlara biz tek yumurta ikizi diyoruz. Ortada bir yumurta var, bir tane de sperm var. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bir yumurta bir sperm olduğu için sonuçta bunların içerisinde, çekirdeklerin içerisinde kalıtım materyali var. Yani DNA dediğimiz yapı var.
Bir yumurta bir spermin birleşmesiyle birlikte burada arkadaşlar oluşan çocuklarımız yani bebeklerimiz birbirinin tıpatıp aynısı olur. Cinsiyeti aynı. Daha sonra ilk doğduğundaki kalıtsal bilgileri, şekildeki fotoğraflara bakalım arkadaşlar. Kalıtsal bilgileri saç rengi, göz rengi, boy uzunluğu, kilosu ilk doğduğunda bunlar aynıdır. Daha sonra çevreye bağlı olarak değişebilir, buna karışamayız. Yani şöyle diyorum, atıyorum çocuklardan, kardeşlerden bir tanesi spor yapar, diğeri yapmaz. Spor yapanın daha zayıf olur, spor yapmayan daha kilolu olur. Ya da atıyorum bir tanesi basketbola gider, diğeri gitmez. Birinin boyu çok uzarken birinin uzamaz. Biri saçlarını boyatır, diğeri boyatmaz. Saçlarını boyatanın saç rengi farklı olabilir. Ama ilk doğduğu anda genetik yapıları aynıdır arkadaşlar. Yani tırnak şekilleri, göz renkleri, işte kaşlarının şekilleri, dişlerinin şekilleri, bunların hepsi birbirinin aynısı olur diyoruz arkadaşlar. Genetik özellikleri birbirinin aynısıdır. Peki gelelim çift yumurta ikizlerine. Bunlar nasıl oluyor? Bunlar arkadaşlar artık ortada bir yumurtamız yok. Artık iki tane yumurtamız, iki tane spermimiz var. Biraz önce söylemiştim videomuzun ilk başında. Dişilerde iki tane yumurtalık vardı ve bu iki yumurtalıktan bir tanesi bir ay, diğeri ise ikinci ay üretiyordu. Sürekli sırayla bunlar yumurta üretiyorlardı. Bir ay biri, diğer ay diğeri diye. Burada arkadaşlar kullandığı ilaçlardan veya bazen arkadaşlar yumurta güçlendirici ilaçlar verebiliyorlar doğum oranını artırmak için. Bu yumurta güçlendirici ilaçlarla birlikte burada rastgele arkadaşlar olmuş ki bir ayda iki yumurtalığımız birden yumurta üretmiş. Yani ortada iki tane yumurta birden oluşmuş. Bu sefer spermler içeriye girince arkadaşlar, yani yumurta kanalına geçince yumurta kanalında birden fazla döllenme gerçekleşecektir. Bir sperm bir yumurtayı döllendirirken diğer sperm diğer yumurtamızın döllenmesini sağlayacaktır. Ve bunun sonucunda ortaya iki tane zigot çıkacaktır. Bunlar aynı annenin karnında aynı anda aynı zaman diliminde büyümeye başlayacaklardır. Ve sonuçta ortaya çift yumurta ikizleri çıkacaktır. Çift yumurta ikizlerinin özellikleri birbirine aynısı değildir arkadaşlar. Farklı cinsiyette bile olabilir bunlar. Sadece buradaki tek ortak özellik sizin kardeşlerinizle gibi düşünün. Siz kardeşlerinizle aynı anneden babadan doğdunuz fakat farklı zaman dilimlerinde. Çift yumurta ikizleri aynı mantık, sadece bunların tek özelliği aynı anda aynı rahimde bulundular. Yani zaman dilimleri aynı sadece. Ama kardeşlerle olan özelliklerin aynısı. Yani siz abinize, ablanıza, kardeşlerinize ne kadar benziyorsanız buradaki çift yumurta ikizleri de birbirine ancak o kadar benzeyebilir. Farklı bir benzeme olayı yoktur arkadaşlar. Gelelim sorularımıza. Canlıların kendilerine benzer yeni canlılar oluşturmasına arkadaşlar üreme ismi verilir diyoruz.
Erkek üreme hücresine sperm denir. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Spermler yumurtalıkta değil, spermler testislerde üretilir arkadaşlar. Yumurtalıkta değil. Bu yüzden yanlıştır. İkinci çıkıştır diyebiliriz. Yukarıda dişi üreme sistemine ait bölümler numaralandırılmıştır. Buna göre yumurtanın üretildiği kısım ve döllenme olayının gerçekleştiği kısım aşağıdakilerden hangisine sırasıyla verilmiştir diye soruyor. Öncelikle yumurtanın üretildiği kısma bakıyoruz. Hatırlayalım arkadaşlar. Üçüncü maddemiz neydi burası? Yumurta kanalı. Ne işe yarıyordu? Yumurta ve spermin döllenmeye uğradığı yerde. Dördüncüsü yumurtalıktı. Yumurtanın üretildiği kısımdı. Birincisi arkadaşlar döl yatağı. Döllenmiş yumurtanın gelişimini tamamladığı yerdi. İkincisi ise vajina, döllenmiş yumurtanın veya döllenmemiş yumurtanın dışarıya çıktığı açıklıktır diyebiliriz. Yumurtanın üretildiği kısım arkadaşlar yumurtalık. Döllenmenin gerçekleştiği yer ise yumurta kanalıdır diyoruz. Yani 4 ve 3 olmalıdır diyebiliriz. Diğer sorumuz, yukarıdaki şemada üreme olayı gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış yapılar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bir numaralı yapımızın ismi sperm diyoruz arkadaşlar. Kamçısı var arkada. Oradan da çıkartabilirsiniz. Yumurta dediğimiz yuvarlak büyük bir yapıdan oluşuyor. O yüzden 2 numaralı yapımız yumurtadır diyebiliriz. 3 numaralı yapımızda ise sperm artık yumurtanın içine giriyor. Yani döllenme olayı gerçekleşiyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. O yüzden 3 numarada döllenmedir diyebiliriz. Ya da döllenmiş yumurta da diyebilirsiniz burada. O da olabilir. Zigot da oluşabilir arkadaşlar. Döllenmiş yumurta. 3 zigot, 1 sperm, 2 arkadaşlar yumurtadır diyoruz. Yani D şıkkıdır cevabımız diyebiliriz. Dişi üreme sisteminde zigotun gelişimini tamamladığı bölüm aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Burada yumurtamız sperm tarafından yumurta kanalında döllendikten sonra döl yatağına yerleşiyordu. Döl yatağındaki duvara tutunup arkadaşlar 9 ay boyunca yaşamına devam ediyordu. O yüzden burada zigotun gelişimini tamamladığı bölüm döl yatağıdır diyebiliriz. Son sorumuz, aşağıdaki yapılardan hangisi dişi üreme sisteminde yer almaz demiş. Vajina arkadaşlar dışarıya açılan açıklıktı. Döl yatağı döllenmiş yumurtanın gelişimini tamamladığı yerdi. Yumurta kanalı döllenmenin gerçekleştiği yerdi. Ama testis arkadaşlar erkeklerde bulunan sperm hücresinin üretildiği kısımdı. O yüzden dişilerde bulunmayan kısım testistir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu dinlediğiniz konuyla alakalı çözümü hemen yaparsanız konunun anında pekişmesini sağlayabilirsiniz. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.